Edirne'de iş yeri ve bir evden hırsızlık yapan iki zanlı tutuklandı. Tahtakale Caddesi'nde butik ve pide fırını bulunan Davut Öztürk, iş yerine pencereden girilerek kıyafetler ve kişisel eşyalarının çalındığını fark edince polise başvurdu. İl Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şubesi Hırsızlık ve Yan Kesicilik Büro Amirliği ekipleri güvenlik kameralarının kayıtlarını inceleyerek şüphelilerin İ B ve E T olduğunu tespit etti. Şüphelilerin aynı gece bir büfeden sigara ve kredi kartları, restoranın mutfağından et, iki gece önce de bir apartmandan bisiklet ve kıraathaneden iki bin beş yüz lira çaldıkları belirlendi. Gözaltına alınan zanlılar emniyetteki işlemlerinin ardından sevk edildikleri adliyede sulh ceza hakimliğince tutuklandı. Öte yandan şüphelilerin butik ve pide fırınından yaptıkları hırsızlık güvenlik kameralarınca kaydedildi. İşyeri sahiplerinden Merve Öztürk, on beş Ağustos sabahı geldiklerinde camın açık olduğunu fark ettiklerini söyledi.
Salı günü sabah geldiğimizde dükkanımızın camının açık olduğunu gördük. Ee, daha sonra her tarafın alt üst olduğunu, işte kıyafetlerden eksikler olduğunu, bütün her şeyin yerde olduğunu fark ettik. Sonra e, bu dükkanımızdan yan tarafa bir geçiş var, yandaki dükkanımıza. Oraya geçmiş kendileri. Gayet rahat bir şekilde ton balıklarını açmışlar, içecek almışlar. Onları yemişler, içmişler. Burada çok sayıda kıyafetleri, montları kendi üstlerine deneye deneye gayet profesyonel, gayet rahat bir şekilde e, çaldıklarını e, fark ettik. Kamera kayıtlarını incelediğimizde de zaten gelenlerin iki kişi olduklarını, genç çocuk olduklarını gördük. beş tane mont almışlar. Değeri tanesinin bin lira. E, daha doğrusu sweatshirtler almışlar. E, on on beş tane yine. E, eşortman altları, eşortman takımları. Yani her şeyi karıştırmışlar. Yani çok uzun bir süre burada kalıp her şeyi tek tek deneyerek üstlerine göre almışlar. Hani bu kadar rahat bir şekilde dükkanlarımıza girilmesinden çok rahatsız olduk.